Hayriye.
Kızma yengeme. Biliyorum huyunu, kabul etmezsin. Yahu peki kirayla otur öyleyse, ne yapayım?
Ay taşınma masrafından kurtuluruz hiç değilse.
Onu sonra konuşalım istersen. Şimdi konumuz başka.
Benden söylemesi. Düşünün isterseniz.
Gözünü seveyim böyle bir günde yapma Ali Rıza. At bir kenara hepsini, çocuğumuz o bizim.
Benim Leyla diye bir çocuğum yok. Yok dedim sana. Bu eve adımını bile atmayacak dedim. Bir daha aradığını konuştuğunu duyarsam çok fena olur. Anladın mı beni? Çok fena olur.
Ah yeter ama. Ay bıktım senin kuru inadından. Anneyim ben anne. Sen vazgeçersin belki ama ben vazgeçmem evladımdan. Ameliyatta çocuğumu görmekten men edemezsin beni.
Hele öyle bir şey yap. Ömür boyu bir daha bakmam senin yüzüne.
Bakmazsan bakma. Yeter, yeter artık. Ay. Çocuğum acı çekiyor orada. Benim içim yanıyor. Sen kalkmış hala benim dediğim olsun diyorsun.
Ne yapıyorsun?
Leyla'ya gidiyorum. Var mı diyeceğin?
Ya ne diyorum ben bu saattir?
Ne dersen de. Böyle bir günde çocuğumun yanında olamazsam nerede kalır benim analığım ha?
İzin vermiyorum Hayriye, işte o kadar.
Ben de istemiyorum zaten. Evladımı görmeme engel olamazsın. İşte o kadar.
Bak kapıdan çıktığın andan itibaren benim bir daha yüzümü göremezsin.
Alo.
Babacığım.
Efendim.
Ne oldu?
Daha ne olsun kızım? Daha ne olsun? Bitmişim ben. Kimsenin gözünde şu kadarcık değerim kalmamış da haberim yokmuş.
Ne oldu? Kime sinirlendin?
Kimse beni kale almıyor artık. Kimseye lafımı dinletemiyorum. Herkes başına buyruk olmuş. Bana rağmen herkes bildiğini okuyor. Bana rağmen oluyor bütün yanlışlıklar. Boşa konuşuyorum ben. Kimsenin umurunda değil söylediklerim.
Sakin ol lütfen. Anlat.
Anlatacak bir şey yok. Yapma etme dedim annene. Dinlemedi. Kalktı gitti kızına. Koşa koşa.
Necla'ya mı?
Ona gitti. Leyla'ya. Adını bile anmayacaksın dediğim halde çiğnedi beni gitti.
Fikret!
Sinirlenme ne olur. Hastalanırsın yine.
Yeter artık. Burama kadar geldi. Çocuk gibi kandırılmaktan, oyalanmaktan bıktım.
Fikret!
Hadi bakalım. Ben de dediğimi yapıyorum şimdi. Arkamdan sürekli iş çevirmek neymiş görsünler.
Babacığım.
Saygısızlık diz boyu. Hilenin, riyanın haddi hesabı yok.
Fikret!
Konuşamıyorum şimdi. 5 dakika sonra arayacağım, tamam mı? 5 dakika.
Arama, çıkıyorum ben.
Nereye?
Çıkıyorum işte.
Fikret diyorum, öldün mü ho?
Geliyorum. Gitme bir yere. Arayacağım birazdan. Lütfen sakin ol. Lütfen.
Bırakıp gidiyorsun, üşüyeyim de hasta olayım diye.
Yalnız yıkanmak istediniz diye çıktım.
Ha, çıkış o çıkış. İnsan bir bakar, yaşlı kadın ayağa kayar düşer mi? Bir şeye ihtiyacı olur mu? Hiç. Üstüne bir de dil pabuç kadar. Allah kimseyi senin eline düşürmesin, kimseyi. Ay.
Oturun. Saçınızı kurutayım.
Kurtulacaksın elbet. Bir de lütfeder gibi söylüyor.
Tahsin?
Ben geldim.
Niye geldi ki bu saatte?
Aa, canı istemiştir. İzin mi alacak senden?
Ne oldu Tahsin?
Türkan'ın annesiyle babası gelmişti Almanya'dan.
Aa canlarım.
Saatler olsun.
Sağ ol. Gel, gel, gel anlat. Ne zaman gelmişler?
Dün. Memlekete gitmeden önce uğrayıp çocukları bir görmek istemişler.
İsterler tabii. Evlatlarının emanetleri. Ah ah. Allah onlara sabır versin. Gencecik gitti gül gibi kızları. Gencecik.
Anne yapma şimdi. Çocuklar okuldan gelsin de alıp götüreyim görüşsünler.
Aa, niye buraya gelmiyorlar? Bunun yüzünden mi?
<laughs> Yok canım, ne münasebet.
E ben bu halimle kalkıp nasıl ayaklarına giderim? Göreceğim de geldi. Görüşmesem de olmaz.
Lütfen Tahsin. Söyle eve gelsinler. İstersen ben hiç görünmem. Dolaşmam ortalıkta.
Hah bak.
Dur bakalım. Bir konuşayım da. Ellerimi yıkayayım ben.
Yerler ıslak, dikkat et. Saçlarınızı kurutayım.
Hah, çabuk ol, dondurdun zaten. Uf. Ah benim kıymetli dünürlerim ah. Ah. Ne iyi ne temiz aileydi onlar. Kibar, görgülü. Ama öyle başkaları gibi yapmacık da değil ha. Gerçekten asil.
Az kaldı yengem. 5 dakikaya hastanedeyiz. Yani şimdi arkasından dedikodu yapmış gibi olmayayım ama patronun yaptığı da olmadı yani.
Ben anneyim Mithat Bey. Evladımdan vazgeçebilir miyim? Ameliyat olmuş bir de. Nasıl koşup gitmem?
Tamam, kız da çok üzmüş ama bu kadar da fazla. Şimdi affetmeyecek de ne zaman affedecek bu çocuğu?
Bilmiyorum vallahi. Ben arada kalmaktan bir hal oldum. Hepsiyle ayrı uğraşıyorum.
Şevket niye ayrıldı karısından?
Sormayın. O da başka bir dertli. Neyse kurtulduk artık.
Gelinden mi?
Mahvetti çocuğumu. Perişan etti. Hem Şevket'i hem bizi. Bu hale gelmemizin bütün sebebi o.
Niye? Ne yaptı ki?
Anlatmakla bitmez. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim.